Evet gençler. Yine bir akşam, yine bir kaçak. Kaçağımız burada. Hatırlarsanız kırmızı kanat bangomuz vardı. Sanki ona eş geldi ya. Bu seferki çakmaklı gibi bir şey. Bakalım yakalayabilecek mi? Gel gel. Gel gel. Neyse yakalarsam video atarım. Arkadaşlar. Kuşu yakaladım. Kuş yalnız dişi ya. Erkeklikle alakası yok. Bizde kanada bant vurmak yok. Gidecekse de gider zaten. Ama sanmıyorum o hiçbir yere gitmez. Bu da bize hayırlı olsun.